Günaydın. Bu videoda bir uyarı yapmak zorunda hissettim kendimi. Çünkü sosyal medyada işte çeşitli ortamlarda paylaşılan videoların bazılarında işte dolarda artık düşüş trendi başladı, yok şu oldu, yok bu oldu, uzun vadeli artık dolar düşecek. Bazıları hala tabii ki her zaman olduğu gibi dolar 20 lira, 30 lira olacak, 15 lira olacak, ya 15 lira olacak, ya 5 lira olacak, ya şu olacak, ya bu olacak şeklinde paylaşımlarda bulunuyorlar. Ben size gerçekten de çok kritik bir video bence. Bir uyarı mahiyetinde düşünün bunu. Bu videoyu hazırlamayı kendime görev edindim, görev bildim, öyle söyleyeyim. Kısa bir video olacak, çok uzatmayacağım lafı. Ekranda dolar TL'nin uzun vadeli, bakın uzun vadeli diyorum çünkü 2020 Ocak ayından beri başlayan, devam eden bir yükselen trend çizgisini görüyorsunuz ve bu günlük grafik. Birazdan haftalık grafiğe de bir bakacağız. Asıl orada göreceksiniz. Şimdi bakın, teknik analizin temelidir. Yapı taşlarını oluşturur, en temelini oluşturur Dow teorisi. Dow teorisi demek şu, yani Dow teorisinin ilkeleri var. 6 tane ilkesi var ve bu 6. ilkesi der ki her trend bittiğinin kesin işareti gelene kadar devam eder. Şimdi hangi vadede, tabii ki trendleri vadelere göre değerlendirmek gerekiyor. Ben geçtiğimiz sene işte 1 Ocak 2020 tarihinde dolar TL 5.90'lardayken daha bu dolar TL ile ilgili 7.50 hedeflerinin yakalanabileceğini ve bunun da zaman alacağını, bir anda o zaman yine hafta veriyordu bazı analistler şuralarda olacak diye. Ben size şunu söyledim, zaman alacak şekilde, zamana yaygın bir şekilde yavaş yavaş 7.50'lere kadar yükselebilir dedim. Daha sonrasında tabii ki analizlerimizi sürekli güncelledik. Yani bu dolar 5.90 iken 7.50'ye zamana yaygın bir şekilde hedeflenebileceğini söyleyen bilmiyorum kimler vardı ama ben söyledim ve bununla ilgili paylaşımlarımda, sosyal medya hesabımda ve bu videonun altındaki linklerde de ulaşabilirsiniz. Sadece dolar TL ile ilgili o zamanlarda bir öngörüde bulunmadım. Bakın 1 Ocak 2020'den bahsediyorum, bir sene öncesinden. Borsa ile ilgili, kripto paralarla ilgili, çeşitli yurt dışı piyasalarıyla ilgili bütün öngörülerimi yazdım. Yaklaşık 27-28 maddelik bir paylaşımdı. Videonun açıklamasına o paylaşımın linkini bırakacağım. Oradan okumanızı tavsiye ederim. Bundan sonra yaşanan yükseliş hiçbir zaman bizim için sürpriz olmadı, ben ve takipçilerim için. Neden? Çünkü 7.50'ye geldiği zaman da burası kırılırsa, eğer aşılırsa, güncelledik çünkü analizimizi, tabii ki güncelledik. 8.50 seviyelerinin hedef olabileceğini ben 2 ay, 3 ay öncesinden sizlerle paylaştım.
Bunu da neye göre söyledim? Kanal çizimiyle birlikte. Şuradaki yükselen trend çizgisinin bir paralelini alıp da şurada çizdiğiniz zaman, yani şu tarihlerde yaptığınız zaman o çalışmayı, dolar henüz 7 TL'lerdeyken 8.40 lafını ilk kez telaffuz eden benim. Benim duyduğum başka kimse yok. Tabii ki şeyleri hariç bırakıyorum. O hani video kliklensin diye başlıklarda işte dolara 10 lira olacağını son 3 senedir her videosunda paylaşan insansıları dışarıda bırakarak söylüyorum. Şimdi 8.50'de de yine sosyal medyada tradingview üzerindeki analizlerde paylaştım. Nokta atışı bir şekilde 4 kuruşluk bir sapmayla hedefimizi yakaladık ve burada satış yapmış olanlar için de 7.50 gelmeden önce, bakın 7.50'ler daha gelmeden şu düşüş sırasında dedim ki 7.50'ye de dikkat. 7.50, 7.51 olarak test edildi. Peki bundan sonra bitti mi? Hayır. Sonrasında da yükseliş devam ederken de bu sefer dedim ki 8.05'e de dikkat edin dedim. Daha ne diyeyim arkadaşlar? Yani şu arada zirveyi, dibi ve zirveyi size paylaştım. Öncesini söylemiyorum bile. Yani önceki paylaşımlarımın ne kadar isabetli olduğunu söylemiyorum bile. Ben bu kritik noktalarda önemli vurgulu cümleler kurarım. Bunun haricinde olasılıklardan bahsederim arkadaşlar. Zaten yani bahsetmemek mümkün değil olasılıklardan. Çünkü piyasanın her yöne gidebileceği malum. Şimdi böyle bir noktada geldiğimiz yerde ise şu noktada iki güruh var. Bir taraf diyor ki dolar TL 20 lira olacak, 15 olacak tarih veriyorlar. Bir tarafta var dolarda yükseliş bitti. Bundan sonra rahat olun düşüyor. Şimdi ikisi de çok uyanık insanlar iki tarafta. Neden uyanık insanlar? Bu ülkenin insanının, canım ülkemin insanının ya dolar borcu olduğunu ya da umutsuz bir şekilde dolara yatırım yaptığının farkındalar. Bakın o yüzden ya o tarafa ya bu tarafa çok net başlıklar atıyorlar ki o videolar kliklensin. Sonrasında eğitim versinler, bilmem ne yapsınlar, şunu yapsınlar, bunu yapsınlar. Peki bu arada sosyal medyadaki paylaşımlarımda eğitimle ilgili dikkat etmeniz gereken şeyleri yazdım. SPL'nin sermaye piyasası faaliyetleri lisanslama sınavında düzey 3 lisansına sahip olmayan bence hiç kimsenin sosyal medyada finans hakkında yorum yapmaması gerekir. O lisansa sahip olmak da hani tırnak içinde söylüyorum çok basit diyebilirler size. Derler ki ya o önemli değil, mesleki bir lisans. Madem öyle, madem çok basit, buyurun alın arkadaşlar. Madem o kadar değersiz, o sosyal medyada yorum yapanlara söylüyorum, buyurun alın o lisansı. Peki, şimdi yine yanıltıyorlar sizi.
Dolar TL ile ilgili kısa vadeli düşüşteki zirveyi, dibi ve zirveyi ben zaten paylaştım sizinle. Onunla ilgili hiçbir problemimiz yok. Dikkatlerinizi çektim, faydalandırdıysanız ne mutlu. Ama uyarı şu, uyarı şurası. Buradaki yükselen trend çizgisi kırılmadığı sürece ve Dow teorisine göre buna bilmeyenlere eğitim verebilirim. Non-failure swing denir Dow teorisinde ve buradaki dip 7.51 seviyesinin altında bir kapanış gelmediği sürece düşüş trendi, uzun vadeli düşüş trendi teyit edilmiş olmaz. Yani burada gördüğünüz şey şu, son oluşan zirve bir öncekinin altında. Bakın şuradakilerden bahsetmiyorum, bunlar değil. Çünkü daha majör çapta zirvelere ihtiyacımız var bizim. Onlar da bu ikisi. Benzer şekilde majör çaptaki dipleri de takip etmeniz lazım. Yani 7.51 seviyesinde oluşan bu dip seviyesinin altında yeni bir dip oluşmadıkça, bakın net söylüyorum, oluşmadıkça dolar TL ile ilgili uzun vadeli yükselen trend bitmiş değil. Haftalık grafiğe dönelim. Haftalık grafikte indikatörleri göstereceğim size. Bakın bu indikatörlerden MACD satış sinyali vermiş ancak MACD satış sinyali verdiği yerdeki mumun en düşük seviyesinin altında bir mum kapanışı gelirse eğer teyit vermiş olur. Diğer taraftan bakın DMI indikatörü haftalık grafikte 2019 sonunda, pardon Ağustos ayında ki ben burada da paylaşmıştım 5.69'da Tobo vardı. Sosyal medyadan bulabilirsiniz. Bu tarihte alış sinyali ürettikten sonra tekrar hala satış sinyali üretmiş değil DMI. Diğer taraftan bakın stokastik RSI aşırı satış bölgelerine gelmiş ve yönünü yukarıya çevirmeye çalışıyor. Bu şu demek, dolar alın, dolar çok yükselecek, uçacak, kopacak demiyorum arkadaşlar ama biz analiz yapıyor olmalıyız ve etik ilkelere bağlı kalıyor olmalıyız. Durum tespitlerini paylaşıyor olmalıyız analistler olarak ve buna göre de en doğru kararı sizin vermeniz gerekiyor. Sizin risk iştahınıza, risk yönetim şeklinize, risk profilinize uygun şekilde kararları siz verirsiniz. Bazıları için bu seviyelerde dolar almak mantıklıyken bazıları için şurada dolar almak daha mantıklı olabilir. Yani bu size garip geliyor olabilir benim bu söylediğim ama gerçekten öyle. Risk yönetimine göre, risk iştahınıza göre bu işler değişir arkadaşlar.
Dolayısıyla bu hatırlatmanın elzem olduğuna kanaat ettim. Çünkü yine insanlar sırf videoları kliklensin diye. Ha bu arada bu 8.50 seviyesini ben 3 Kasım'da paylaştım. 8.50'lik hedef seviyesini. 3 Kasım'dan sonraki paylaşımlara bugün kontrol ettim. Bazıları benim 2,5 sene önceki Elliott dalga sayımlarımda kurduğum cümleleri kuran, o cümleleri izinsiz bir şekilde virgülüne kadar aynı cümleleri çalan insanlar bu sefer de benim 8.50 hedefimden sonra bir baktım 3-5 gün sonra, bir hafta sonra, şu kadar tarih sonra, bu kadar tarih sonra 8.50'ye dikkat, işte oradan dönebilir vesaire paylaşımları yapmış. Tabii ki teknik analizde bulduğumuz sonuçlar telif hakkı falan yok. Herkes aynı şeyleri bulabilir ama bu paylaşımı yapan kişilerin daha önce benim şuralarda bakın 2018 yılında saymış olduğum, yapmış olduğum Elliott dalga sayımında kullandığım cümleleri noktasına virgülüne kadar değiştirmeden kullanan kişiler olduğu için şüpheyle karşılaşıyorum. Acaba diyorum yine benim analizlerimi kontrol edip paylaşımlarımı oradan paylaşım yaptı. Neyse, çok fazla uzatmayayım. Uzun vade için dolar TL ile ilgili uzun vadeli düşüş trendi henüz başlamış değil. Yükseliş anlamında da artık bizim 8.08, 8.10 buraları geçmemiz gerekiyor ki tekrar bir kısa orta vadeli yükselişten bahsedelim ama en azından bu uyarılarımda umarım dikkate alırsınız. Düşmeyecek demiyorum dolar, yükselecek de demiyorum. Bakın henüz düşüşün teyidini almadık diyorum. Belki alacağız, belki düşüş gelecek ama şu içinde bulunduğumuz nokta itibariyle dolar TL'nin uzun vadeli düşüş trendine girdiğini söyleyemeyiz. Tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.